Bir restoranın en yoğun anlarında yaşadığı sıkıntı hep aynıdır. Müşteriler sipariş vermek için bekler, masa sıraları uzar, telefonlar durmadan çalar. Garsonlar yetişemez, siparişler karışır, stres artar. Böylece küçük hatalar bile büyük sorunlara dönüşür. Artık bu karmaşa sona eriyor. OrderBro'nun QR WhatsApp masa sipariş sistemi ile müşteriler yalnızca QR kodu okutarak anında sipariş verebiliyor. Yapay zeka her masayı otomatik tanıyor ve siparişleri hatasız şekilde doğrudan mutfağa iletiyor. İşletmeniz daha az maliyetle daha verimli hale geliyor ve günlük akış yeniden rahatlıyor. OrderBro, Türkiye'nin en gelişmiş WhatsApp yapay zeka sipariş çözümü. Daha düşük maliyet, daha hızlı hizmet, maksimum memnuniyet. Geleceğin sistemine şimdi geç.